Gökyüzü Rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Aralık haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, yeni ay haftasındayız. Bu hafta yirmi iki Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçecek ve hemen ardından sıfır derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay sizin para evinizde doğuyor. Dolayısıyla parayla ilgili bazı yeni girişimler, gelişmeler olması mümkün. Venüs ve Merkür de para evinizde ilerliyor. Dolayısıyla arzularınız, istekleriniz, düşünceleriniz maddi konulara yönelebilir. Ee, yeni kararlar alabilirsiniz. Parayla ilgili bazı anlaşmalar yapmanız mümkün, sözleşmeler yapmanız mümkün. Ee, yeni iş imkanları, gelir imkanları karşınıza çıkabilir bu dönemde. Ee, bazı tanışacağınız kişilerle e, parayla ilgili bazı alışverişler yapmanız mümkün. Bunun yanı sıra e, arzu ettiğiniz bazı şeyler varsa e, onlara da sahip olabilirsiniz. Para evinizdeki bu yoğunluk herhangi bir eşya olabilir, bir mal olabilir. Onlara da sahip olabileceğinizi e, gösteriyor. E, bu hafta içerisinde Satürn Yay burcuna geçecek sevgili yaylar. Tabii ki bu sizin için çok önemli. iki bin on yediye kadar, iki bin on yedi Aralık ayına kadar Satürn sizin burcunuzda olacak. E, bu önemli bir gelişme tabii ki ve bununla ilgili e, hazırladığımız videolar var. Lütfen Satürn Yay burcunda sizi nasıl etkileyecek, bununla ilgili ayrıntılı bilgi almak için videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz